Usta yönetmen Martin Scorsese'nin imzasını taşıyan gerilim ve gizem türünde etkileyici bir sinema deneyimi sunuyor. Film 1950'li yıllarda geçiyor ve iki federal ajan Teddy Daniels ve Chuck Ole kayıp bir hastayı araştırmak üzere zindan adasındaki bir akıl hastanesine gönderiliyor. Ancak adaya geldiklerinde olaylar kısa sürede beklenmedik bir hal almaya başlıyor. Atmosferiyle izleyiciyi içine çeken bu yapım, psikolojik gerilimi ustalıkla işliyor. Görsel anlatımı, güçlü oyunculuk performansları ve gizem dolu kurgusuyla Zindan Adası, sorgulatan ve şaşırtan bir film. Gerilim ve gizem türlerini sevenler için unutulmaz bir sinema yolculuğu vaat eden bu film, izleyicisini finaline kadar merak içinde tutmayı başarıyor.
Pull yourself together, Teddy.